Merhaba arkadaşlar, bugün oyuna dengeleme değişikliği eklendi. Birlikte güçlenen ve güçsüzleşen kartları deneyeceğiz. Bakalım meta ne kadar değişecek. Ayrıca video dışındayken de biraz lig kastım. Hatta bunu da beraber yaptık. Yan kanaldan canlı yayınları açacağımı söylemiştim. İlk defa canlı yayını dün açmış oldum. Android cihazda olduğu için donma yaşanabilirdi. Ama sorun olmadığını söylediniz. Belki bugün de denemelik açabiliriz saat on gibi. Bu şekilde haberler kısmından da oyuna eklenen dengeleme değişikliğini oyun içi görebilirsiniz. Şimdi böyle bir deste oluşturdum. Tüm nerflenen kartları koyamadım desteye çünkü karman çorman bir deste olurdu. Sadece bu destede güçlendirme alan Goblin laneti var. Onun dışında beş tane kart nerf yedi diyebiliriz Topçu Birliği'nde sayarsak. İlk rakibi de hemen bulmuş olduk. Bakalım bu deste halen çalışıyorsa <laughs> yandık demektir. Meta değişir ama ya illaki. Şimdi öncelikle Pekka nerf yedi bu destede. Bombacı, Goblin yıkıcısı, boşluk ve Topçu Birliği. Çarpmayla da başlangıcı yapalım, düşük iksir maliyetli kart. Eskiden evrimi üç tane çarpıyordu, şimdi iki kere çarpacak. üç kere çarpması tabii ki daha güçlü kılıyordu onu ama ikinci vuruşu güçlendi bu sefer. Bence yine de kullanılabilir bir evrim. Şimdi şöyle de bir olay var. Topçu Birliği iyi bir nerf yedi. Metadan düşebilir. Tabii Pekka da nerf yedi ama yediği nerf bence çok büyük değil. Her öldürdüğü birlikten daha az can toplayacak eskisine göre. Geçen sezon metadaki en büyük antisi Pekka'nın aslında Topçu Birliği'ydi. Rakipte de Cehennem Ejderhası varmış. Pekka'mız gitti ama en azından Prens'i kesti. Diğer tarafa doğru çekelim Cehennem Ejderhası'nı. Neyse şimdi baktığımız zaman Topçu Birliği metadan düşerse en büyük düşmanı Pekka'nın ortadan kalkıyor. Daha fazla çalışabilir. O yüzden Pekka bir nerf yemişken sevinmemek lazım. Daha da güçlü olabilir bu sezon. Rakip de atıcıyı o kadar uzaktan attığı için ikinci vuruşu da vurdu koç birincisi. Güzel. İyi başlangıç yaptık. Şimdi boşluğun gücünü görelim. Atıcıya dokunduruyor biraz. Balonu da attı. Bir de biz Goblin laneti atalım. Goblin laneti normalde çok tehlikeli bir kart. Bir de güçlendirme aldı. Meta'ya girebilir belki. Rahat savunduk rakibin atağını. Anka kuşu tek gitsin. Bizim de çok iksirimiz yok. Evrimli elektro ejderhayı çıkardı. Güzel. Erkenden çıkarması işimize gelir. Normalde elinde cehennem ejderhası olmasa Pekka'yı önden basardım bu arada. Hazır elinden elektro ejderhası çıkmışken. Rahat bir şekilde savunalım. Tek bir tane kart attım. Topçu Birliği de yine iyi kesiyor. O vurur. Vay, kasırgayı güzel attı. Şimdi Prens'e karşı da fazla iksir harcamak istemiyorum. Topçu Birliği'ne bir güvenelim. Gerçi vuracak her türlü. Eski hali olsa bu Prens sadece bir kere vururdu bu arada. Diğer vuruşu çıkarmazdı. Soldan geleceği artık belli oldu. Anka'yı şöyle ortadan çıkartalım. Eşleşme de gidici olduğu için biraz riske gireceğim. Pekka'yı önden basalım. Elinde oduncusu yok, atıcısı yok. Cehennem ejderhası atacak önüne doğru. Çok iyi. Soldan da elektro ejderhası çıktı. Oo, çarpma da öyle bir çarpıyor ki ikinci vuruşu da işimize geldi. Sağdan yakaladık. Solu savunalım.
Boşluğa tek başına güvenmemek lazım. Yanında bir kart daha atmanız lazım. O büyü olur ya da normal bir birlik olur. Tek başına yollamak eskisi kadar tabii ki çalışmayacak. Sağlı sollu baskı yapıyoruz. O balon vurmaz herhalde çok. Belki şey atabilir. Dondurma atabilir. Sağdan vurduk. Biraz daha vuralım. En sonunda büyüye döneriz. Çarpma. İki boşluğu alırız. Bir de küçük büyü atarız. Yeterli olur. Hemen desteği döndürelim. Bu maçta çok bir şey anlamadık ama riske girmesek kaybederdik. Boşluğu güzel kullandık Pekka ile beraber. Güzel. Bombacının yediği küçük nerf de aslında sadece ruhlara tek atamayacak. En büyük ayrıntı o. Şimdi ikinci D S'de güçlenen kartları almaya çalışacağım. Diğer maça geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Lucifer geldi. O da Prenses Kulesi kullanıyor. Goblin makinemiz hazır. Hemen onunla başlayalım. Bu kart güçlendirme aldı ama yine de ben çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum. İlk çıktığında zaten <laughs> oyunun içinden geçmişti ama şu an bence yine pek bir şey olmayacak. Rakip de klasik bait deste oynuyor olabilir. Goblin makinesi her türlü canını götürüyor zaten. Elektro dev gidene kadar o da yıkılmış olur. Elektro ejderhayı atakta kullanamayacağız çünkü ikisini yan yana görünce kesin roket atar. Ben olsam atardım. O yüzden bombacı ile destekleriz. Bir de kasırgamız var. Çok farklı bir desteymiş. <laughs> Mega Şövalye ne alaka? Roket yoktur herhalde o zaman. Okları falan da var. Kendi ürettiği bir desteymiş. Makineyi atalım. Elektro dev kulede. Güzel, biraz hasar çıkarabildik. Hatta bayağı çıkardık da ben kulesini almayı umuyordum. Felaketi yokken. Megası bizi bozdu. Evrimleri de bu desteğe özellikle bombacı ile elektro ejderha evrimini aldım. Tesla'yı almak istemedim çünkü evrimli Tesla bir nerf yedi. Ama normal Tesla da güçlendi. Verdiği hasar değişmedi ama daha hızlı bir şekilde vuruyor artık. Tesla'yı atalım. Mezarlıkmış. Atışa bak. <laughs> Nereye atıyor? Evrimli elektro ejderhayı da attım. Rahat bir şekilde savunalım. Elektro ejderha evrimi de çok fena. Ne kadar kartları biriktirirsen biriktir. <laughs> Karşıda böyle bir kart varsa hemen silip süpürüyor. iki x'e girmemize az kaldı. Arkadan tekrar Goblin makinesiyle çıkarız. Şöyle önlerini atalım. Elektro dev de metadan düştü, bir deneyeyim dedim. Prenses Kulesi'ne karşı bile çok çalışmıyor. Ama topçu birliği düşeceği için yine sevenler varsa kullanabilir. Arkadan çıkalım.
Oo, mezarlığı da attı. Şimdi defansa bir şey yapamayacak. Kuleyi vermeyelim yeterli. Bir de Tesla atacağım. Kasırga atmak istemedim. Şimdi artık rakibin savunması çok zor. Arkasını destekleyelim. Elektro ejderha. Evrimli Mega Şövalye'ye güvenmiş. Mantıklı. Elektro ejderha yüzünden zıplatmıyor şeyi, bizim devi. Bunu bilmiyordum. İlk kez gördüğüm için sanki bug gibi <laughs> duruyor da. Allah Allah. Vuruyor ama zıplatmıyor. Garipti. Pekka'yı bile zıplatıyor normalde. Bir nerf yemedi Mega Şövalye. Bak zıplattı bunu. <laughs> Çok garip. Fena biriktirdik kartları. Normalde savunurdu bu arada. Bundan sonra demek ki biz Elektro Ejderha ile oynayalım. Evrimli Mega Şövalye'ye karşı. Rakibi fena yakaladık. Goblin makinesinin de her türlü şöyle roket atması çok iyi ola. Rahat galibiyet aldık. Şimdi diğer maça da geçelim. Bu sefer meta destesi almaya çalışacağım. Sonra ekibimizde bulmuş olduk. Yine Prenses Kulesi kullanan bir oyuncu Rodrigo geldi. T V Royale'den aldım bu desteği. Artık meta destesi olabilir. Domuzcuklar çok güçlü. Soldan girelim hemen. Büyüleri hazır tutmakta fayda var. İşte. Rakibin ne oynayacağını bilemiyorsunuz. Şunu geç atsak mesela hiç vuramazdık. Bayağı iyi başlangıç yaptık. Defansa bir top yeter. Goblinlere karşı ilk önce buzruğu atıp vakit kazanalım. Şöyle geriye doğru çekelim. Zaten donduruyor. Bir de iskeletlerle oyalayalım. Çok sağlam savunduk ama darta bir şey atmamız lazım paket. İyi başlangıç yaptık. Bu D S'de normalde Kraliçe vardı. Kraliçe de iyi gider de bu yeni kartla denemek istedim. Tomruk. Fişekçiye bir şey atmaya gerek kalmadı. Güzel. Atak yapalım. Çete gelebilir. Boşluğa baktım. Yanlış hatırlamıyorsam videodan önce de Kraliçeye tek atmıyordu. Kraliçeyi korumasan da boşluk öldürmüyor. Bir çarpmalık canı falan kalıyor ama bayağı iyi olay. Veya mesela şeyi gördüm. Elektro büyücü atıyor rakip. Boşluk tam vuruyor bir tanesini. Ardından korumaya başlıyor, ölmüyor. Normalde bir tane sağlam geçirdiği zaman yanına kart atsan da ölüyordu diğer vuruşlarından dolayı. Ben sevindim çünkü boşluğun ilk vuruşuna internetten dolayı kart attığımızda yetişemiyorduk. Yabancılara bakıyorum, koyduğu an kart gidiyor. Şimdi en azından kartımız ölmeyecek.
Özellikle basalım. Kartın savunması da çok iyi. Bir de yavaşlatıyor. <laughs> Fişekçisi de ölüyordu az kalsın. Evrimli iskelet atmasam büyük ihtimalle ölecekti. Evrimli buzruğumuz var. Bu arada evrimli buzruğu da Pekka'ya bildiğin anti. Geçen sezon Domuzcuklar D S'sine karşı o yüzden kazanamadığım çok oldu. Tam kartları topluyorum böyle. Evrimli buzruğu çok fazla vakit kazandırdığı için kaybediyordum. İskeletler. Depremi atalım. Güzel kasırga attı bu arada. Özelliği çalıştıracaktım. Fişekçi kuleye vurmasın. Depremi de döndürelim. İskelet ordusu gelebilir. <laughs> Rakip de göz göre göre attı sonradan. Hem dengeleme değişikliğini görmüş olduk hem de yeni meta D S'siyle oynadık. Bir de yeni şampiyonu on iki seviyesini kullandık, yani on dört seviyeye karşı, ona rağmen yine de iş yaptı. Sürekli metada göreceğiz bu sezon. Umarım her şey düzelmişken bu yüzden meta bozulmaz. Yakında ona da bir nerf getirirler olmazsa. Neyse, videonun da böyle sonuna gelmiş olduk. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Videoya destek olmak için like atıp yorum da yapmayı unutmayın. Belki dediğim gibi akşam yayın gelebilir. Tekrardan bir deneriz yayın işini. Şurada da yeni sandıkları da açalım. Gizemli kutu açalım sadece. Oy, beş yıldız. <laughs> Videonun şansını ilk defa beş yıldız açıyorum. Gerçi bir tane de destansı kitap almıştım. Kitaplar kitabı sekiz yüz T L çıkardık. <laughs> Beleşe geldi. Beleşe geldi. Bundan da dört yıldız geldi ama altın. Yok, dört yıldız çöp. beşten adam akıllı bir şey geliyor. Kitaplar kitabı sekiz yüz T L'ydi. Şimdi yeni şampiyonu beleşe maxlayacağım neredeyse. Aşırı iyi olay. <laughs> Bir aralar sekiz yüz T L'ye markette satmaya çalışıyorlardı kitaplar kitabını falan. Neyse. Şansımıza çıkarmış olduk böylelikle. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.